Siz mi geldiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Sizler gibi ben Mehmet Durmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evime geldim valla. Arda nerede ya? Arda ne yapıyorsun oğlum orada?
Babacım, parkımızda oyun oynuyorum.
Tamam oğlum, dikkat et.
Örümcek sen niye böyle şeylerle uğraşıyorsun ki? Örümcek zombi saldırısı olacak. Zombilere karşı en güvenli evi yapmam gerekiyor. Anladın mı beni? Anladım. Merhaba arkadaşlar. Dışarıdan değişik sesler gelip duruyor. Ne oluyor ya yine dışarıda? Aha, polisler falan gelmiş. Ana, bu ne la?
Sezon 11 Modlu Survival'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde madene inmeyi düşünüyordum ama şimdi bu küçük minik kedimiz isimsiz olduğu için.